İşini gerçekleştiriyor. Bursa'da bir kez daha belirtmek istiyorum. Her sene bu alanda düzenleniyor 1 Mayıs programı ve vatandaşlar da şu an yine canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Balkonuna çıkıp, evin penceresine çıkıp 1 Mayıs coşkusunu evlerinden yaşayan Bursalıları da şu an canlı olarak görüyorsunuz. Tabii ki sendika çatısı altında, sivil toplum kuruluşu çatısı altında ya da dernek, gençlik platformu adı altında toplanan kişilerin yanı sıra bireysel olarak da bu tür 1 Mayıs'a katılan kişiler bulunuyor. Evet, yine DİSK'e bağlı sendikaların yürüyüşünü görüyorsunuz. Bir beyefendi.
Buna bile muhtaç ettiler.
Şu an canlı yayındayız. Neler söylemek istersiniz?
Efendim?
Canlı yayındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeceğim? Emekliyi buna muhtaç ettiler. Hakkımızı istiyoruz. İnsanca, insanca yaşayacak ücret istiyoruz. Onu talep ediyoruz. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, canlı yayında izlediniz. Emekçi bir beyefendi elinde simitle birlikte tepkisini dile getirmek adına yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Demin de belirttiğimiz gibi aslında burada toplanan insanların çoğu daha rahat bir hayat sağlayabilecekleri, geçim sürdürebilecekleri bir ücret talebindeler. İşte yine görüyorsunuz, bir gün, bir ay, bir yıl işe geç başlayana 17 yıl sonra emeklilik adil değil pankartını gördünüz. Tabii ki 7'den 70'e burada insanlar var. Bir küçük kardeşimiz kuryeye şiddete son pankartıyla kortejde yerini aldı ve yürüyor. Tüm TİS Sendikası şu an canlı olarak görüyorsunuz ve kortejde yürüyüşünü gerçekleştiriyor Tüm TİS Sendikası da. İş cinayetleri durdurulsun pankartı gördünüz. Yani birçok talebi var tabii ki insanların. İş cinayetleri, daha rahat bir geçim koşulu gibi birçok başlıkta altında burada tepkilerini dile getiriyorlar.
Evet, şimdi KESK kortej yürüyüşünde geçişini gerçekleştiriyor. Yine yoksulluğa dikkat çekilen bir pankart bulunuyor kortejin en önünde. Yine aynı şekilde ırkçılığa, güvencesizliğe burada dikkat çekilmiş. Tabii ki kortej uzadıkça uzadığı için zaman zaman durmalar yaşanıyor ve arkadaki kalabalığın da korteje yine katılması bekleniyor. Kortejin başı hemen hemen Darmstadt Caddesi'nin çarşamba olarak bildiğimiz bölgenin ortalarına kadar ilerlediğini söyleyebiliriz ancak henüz eski stadyumun orada işte güvenlik tedbirlerini de görüyorsunuz. Yine canlı canlı sizlere aktarıyoruz. Darmstadt Caddesi'nin sağı ve solu tamamen kapatılmış durumda. Burada bu alana girmek isteyen kişiler didik didik arandı ve ardından bu alana alındı. Arama noktalarından hariç bir şekilde buraya hiç kimse alınmıyor. İşte babasının omzunda bir küçük çocuğu da gördük. Çok geniş güvenlik önlemlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki dönem dönem 1 Mayıs gibi toplumsal olaylarda arbede yaşandığını da görebiliyoruz ama bugün burada herhangi böyle olumsuz bir duruma rastlanılmadığını da sizlere aktarabilirim. Alanda toplanan vatandaşlar şu an yavaş yavaş Darmstadt Caddesi'nden kent meydanına doğru yürüyüşünü sürdürüyor. Eğitim emekçilerini görüyorsunuz. İşte burada da yine emeğe dikkat çekilmiş kortejin önünde yer alan pankartta. Evet, yine ekonomiye dikkat çekilen bir pankart. Köle miyiz biz? Maaşa bakılırsa evet ifadeleri yer alıyor pankartta. Arka tarafında ise kıpırdamıyoruz şimdilik, hazırlanıyoruz ifadeleri yine yer alıyor. Eğitim emekçileri de yine kendi sorunlarına dikkat çekebilmek adına 1 Mayıs alanlarına gelerek sloganlar atıyorlar. Kameraman arkadaşım Şafak Susuz şu an canlı olarak görüntüleri sizlere aktarıyor. Geçtiğimiz 1 Mayıs'a oranla biraz serin bir hava olduğunu da söyleyebiliriz aslında. Daha güneşli havalarda 1 Mayıs'ları hatırlıyoruz. Tabii ki bunun da kalabalığa etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Kamu sendikaları şu anda kortejde yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Tam bu alandan başladı yürüyüş ve kortej Darmstadt Caddesi'nin ortasına ulaşmış durumda artık. Ve arkada da gelen yine sendikalar, sivil toplum kuruluşları, dernekler bulunuyor. Onlar da yavaş yavaş kortejde geliyorlar. Evet, bizler 1 Mayıs alanındayız Bursa'da. Buradaki yürüyüş an itibariyle başladı. Yaklaşık 10 dakikadır, 10 dakika önce buradaki yürüyüş başladı. Sendikalar, sivil toplum kuruluşları, gençlik örgütlenmeleri, siyasi partiler, burada birçok kurum ve kuruluş bulunuyor. Aynı şekilde yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in de burada alanda olduğunu söyleyebiliriz. İlçe belediye başkanları da burada bulunuyorlar. Bizler buradaki canlı gelişmeleri sizlere aktardık. Gelişme oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözü merkeze bırakıyoruz.